Merhaba arkadaşlar, bugün bu oyunda güvenlik olacağız. Hep beraber oynayalım. Bayağı eğlenceli videolar çekmeye başladığımı düşünüyorum. Ha. Milyonlarca insanın dans ettiği bir yerde güven.
My friends told me the green stamp is a badge of honor. I'd be thrilled to get it.
Bakayım elindeki şey nedir? Bu nedir tam olarak? Arkadaşlar bu ne ya? Ben göremiyorum. Bir almam izin ver lan.
Sure.
Lan şok cihazı getirmiş. Bak döverim oğlum seni. Bir daha böyle bir şey getirirsen seni elektriklerimi sana basarım. Başka neyim var bir bakalım. Bir tipini bana gösterir misin?
No problem. I wasn't using it anyway.
Ha, tamam. Al şunu. Tamam hadi. Sadece bir şok cihazını bilmeden getirdiğini umuyorum.
Yes, I guess I am getting in.
Al gir.
I appreciate it. It. I've been looking forward to this for ages.
Lan geç. Hala konuşuyor ya. Sen ne uyuyorsun lan?
I'm surprised they trust a nobody like me to handle admissions.
Oğlum uyan lan.
Now let me in.
He. Bu tip ne oğlum? Bu nedir şimdi? Buna hemen bak. Lan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce reklam çıkmıştı.
You better appreciate
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Atıyorum orada havai fişek roketlerine benziyor. Sen, bu tip ne ya? Almama izin veriyor mu? Ha tamam.
taking my stuff without asking.
O tip ne lan?
Genius.
Ben senin beynini. Herhalde geç diyebiliriz yani.
That is not useful, idiot.
Garip garip yüzüne bir şeyler çizmişsin, anlamadım ama geç kanka.
It took so long. I don't have all day.
Geç bakalım. Bu tip ne lan? O yok yok, ben bunu direkt yok, reddediyorum. V I P yazıyor bir de üstünde. Sen nasıl V I P'sin lan? Hayır şey anlamadım şey. Geçmesini he. İstemiyorum lan, git. Allah'ım ya, bu tip ne? Lum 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 diyor. Neden hepsi aynı şey diyor ya? Neden emzik takıyorsun? Geri zekalı mısın?
No problem. Isn't it anyway?
Bak. Sen salak olduğunu anlamıyor musun?
No worries, I didn't really need that right now.
Eee, keşke hepsinden bu şeyleri çıkarsam. İğrenç. Bunu sen al.
You are a natural businessman.
Beyinsiz altı beyinsiz.
Fine with it if it helps you out somehow.
Sen zaten bu tip ne?
Hope you got good price.
Oğlum don akret bırakacağım seni vallahi, her şeyini ver bana.
You must have a good reason for this, I trust.
<laughs> Elindeki şey de var, o ne?
Oh, you need that?
Gerizekalı buraya diş macunuyla geliyor bir de.
Sure, go ahead. A penny saved.
Valla senin yol yok ediyorum. X-ray ile bakacağım bundan sonra hepinize. Bu nedir ya?
I'm not sure how that gets a taste for being honest.
Geç lan.
I'll step away quietly.
Ağzına bastım. Bir de kızgın ya. Gerizekalı.
That was so uncalled for!
Bu kesinlikle geçer ama bir, bir dakika, senin X-ray taraması yapmam gerek.
This looks like the perfect spot for a date night. Could you let me in?
Ha. Tamam. Sende bir şey yok. Bırakalım. Tamam sen geç ya, sana hiçbir şey yok zaten.
Nice. Yes, you've just made my entire week better.
Ya konuşma, geç. Allah'ım ya Rabbim. Ha istersen mayo ile gelseydin daha. Yok, seni kabul etmiyorum kanka bu arada. Hepsi lu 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 diyorlar. Artık atlamayı istiyorum. Heh. Git lan. Oğlum içlerinden ölü fare çıktı. Yuh.
I've heard this is the place to be.
Şunu satabilir miyim?
Could I from you? Hope you got good price for it.
Bu arada bekleyin iki dakika.
You are a natural businessman.
Ha evet, istiyorsan elinde diş macunu da getirebilirsin. Adam, az önceki adam diş macunu bile getirdi.
Feel free, it's not a big deal.
Sprey boyama anlayamadım. Seni X-ray ile tarayacağım. Tehlikeli birisine benzemiyorsun ama.
Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing.
<laughs> O silah var kesinlikle. Evet görüyorum. A K kırk yedi bile var. A K kırk yedi ben adamlardan topluyorum. Geçin hadi.
Nice! Why did you do that?
Bu çocuk vurdum ya. Al işte ya aman.
Bit of a lot to be welcomed like this.
Ne salak çıktınız. Evet istiyorsan korsan da gelebilirdin. Gelsene.
I've heard your events are legendary, and I'd love to be part of it tonight.
Seni yok ediyoruz direkt.
Sorry for any trouble, I'll head out peacefully. That was so uncalled for. What did I do to deserve this?
Yürü git lan.
The anticipation is thrilling.
O ne lan? Sprunki Black.
I'd love to see.
<laughs> Bu V I P mi şimdi? Ben onun elindeki her şeyi alırım.
I get it. You have your reasons. No hard feelings. That hurt!
V I P neden oluyorsunuz ki?
I'm ready to enjoy a memorable evening. If you'd kindly let me pass. Looks like you've got a good eye for quality.
Adamda hiçbir şey yok yani. Ben direkt bunu niye, niye reddediyorum?
You're getting it. Hell yeah.
Konuştuklarınızdan hiçbir şey anlamıyorum. O tip ne lan? <laughs>
My friends keep urging me to hurry. I hope I'm not too late to get in.
Yok yok yürü git yürü git. Zaten yeşildin, hiçbir şey değişmez kanka, boş ver.
Thank you for the trust. I promise to keep the good vibes.
Aa, hayır hayır.
Oh, come on.
Buraya gel. Oğlum adamı yok ede buradan uzaklaştıracaktım, içeri soktum.
Your job's easy. Find me on the list and let me pass. No need for drama.
Hayır ben V I P istemiyorum. Kanka maymuna benziyor bu arada bu.
I can't believe they let amateurs like you make decisions. You've just made the worst move of your life.
Tamam yürü git yumruk.
This is where the buzz is, and I'd be grateful for the chance to experience it.
Bu nedir Allah aşkına, bu ne ya? Bu ne? Bu ne işinize yarıyor gözünüzü seveyim?
Anything for you, I'm glad I could assist.
Elma kutusuna benziyor ama bir şeye benzemiyor yani. Bunu ne amaçla alıyorsunuz?
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Satacağım. Bunlar hiçbir şeye benzemiyor.
Looks like you've got a good eye for quality.
Al bunları al. Ya bir de tipe bak. <laughs> Bu ne mesela? Bunu al.
Penny saved, penny earned.
Ha, şok cihazını ben ne yapacağım? Adamı...
Duolingo.
Evet sanırım elektrik halinde kullanabiliyorum sana.
Ouch!
Tamam öldü. Ne yapıyorsun lan? Abi bu bu kadar ciddi bir şey miydi?
That was that.
Yürü git lan. Bir de yanıma geliyor.
That was not necessary.
Pardon. Adam can çekişiyor lan yani.
Why did you do that?
Ya git istemiyorum. Fight mi istiyorsun lan?
Whoa, that was a rough nap. Whoa, that was unexpected.
Sen sanırım fight istiyorsun bu arada. Ben de fight...
All right, just go easy on the...
Ulti fight var oğlum bende. Seni tıraş ederim lan.
This could be the start of a bold new image for me.
Bende süper savaş var oğlum. Sen öyle beni bebek mi zannediyorsun?
Thanks. I'm curious why you chose this.
Hayır salak, niye aldın?
Anything for you. I'm glad I could assist.
Oo. Oha. Ve ben o baltayı hiç mi fark etmedim?
Oh, nice. That hurt. I am gonna mess you up, bro. I can't believe...
Öldü.
So this is...
Evet. Adamı öldürüyorum şu an.
Next time, learn some man.
Git lan.
I can't believe I... You've sealed your fate, you fool.
Gider misin?
That is not useful, idiot. I can't believe they let amateurs like you make decisions.
Ha git artık yeter ya.
I'd say I'm surprised, but this place clearly lacks standards.
Ay bıktım adam, git diyorum gitmiyor. Manyak mısın sen?
My night would be complete if I could just get inside for a
Ha, sen iyi bir insana benziyorsun ama neden elbise giyiyorsun? Kesinlikle bunun içine bir kız olabilir.
That's some high-tech gear. Curious what you'll find.
Bir şey yok. Tamam o zaman. O silahını bana ver. Bu ne işe yarıyor merak ediyorum ama. Silahsa eğer bittiysen.
Nice find. I hope it's useful to you.
Ay özür dilerim pardon, iyi ki basmadım.
Nice! Your approval means a lot. I'll have a blast in there.
Ay yok ben seni istemiyorum, gelme.
All my friends say this spot never disappoints. I'd love to confirm that myself.
Oğlum sen G-Man misin manyak? Tipe bak. İyi arkadan gelen sinekli sinekli ya yürü git.
Sorry to bother you. I'll just find another place tonight. Why? That was not necessary.
Aa düşürdü. Beyefendi bunu düşürdünüz ama ben bunu satıyorum.
I'm sure you'll find them worthy if given the chance to step inside.
Şoklayıp bakıyoruz hemen.
Whoa, that... Do that again, I dare you.
Ne elektriklenmiyorsun?
Do that again, I dare you. You want a piece of me? Come at me, bro. Don't point that at me, dummy.
Ay ben bunu nasıl kullanacağım lan?
X-ray. Planning to snoop around, genius?
X-ray'im çalışmıyor. Kafayı yiyeceğim, X-ray çalışmıyor.
I'm gonna mess you up, bro.
Sen kesinlikle gelme. Üstünde sinek var.
Try not to break it. You're going to pay for that. I a big mistake.
Adam bana silahıyla vurdu lan. Öldürdü oğlum beni. Oha, oha. Ne olur artık silahla ya da emzikle gelmeyin. Neden emzik ve silah şart haline gel?
No problem. I wasn't using it anyway.
Hayır bebek mi siz de emzik alıyorsunuz ya?
Good taste.
Şunu al.
Penny saved, penny earned.
Verir misin bana o silahını?
I'm happy to share. It's all yours.
Bu neyine yarıyor mesela? Hayır ben sana X-ray ile de bakacağım bu arada. Bir şeyler varsa ki senin içinde belli.
That's some high-tech.
Ama bu X-ray çalışmıyor, bu yüzden sen gerçekten döve döve bakacağım. Hemen şunu bana ver.
I'm fine with it if it helps you out somehow.
Tamam giy şimdi.
Feels good. I have a knack for this.
Yallah.
You're the best. I'll remember your kindness for sure.
Evet iyiyim. Çok iyiyim ama senin yani durumunu bilmiyorum. On sen yok. <laughs>
My friends are already having a blast. I'd love to join them if possible.
Bazı salaklar bu arada bize silah vuruyor.
No problem. I hope the rest of your night goes well. That was so uncalled for.
Git. Oğlum ne V I P'lerin olanlar silah var lan, bana tarayacak mısın oğlum?
Hey, Dum Dum. My dad owns the building. You better let me in.
Bakma. Bu yok.
You'll regret this slight. Trust me.
Hey, Dum-Dum, my dad owns the building. You better let me in.
Sen ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Yeah, sure. Help yourself, dummy. He totally scammed you. You better appreciate that, idiot. Wow, scrounging for pennies, are we? Yeah, sure. Help yourself, dummy. He totally scammed you.
Hmm.
Hey, I don't recall asking for a wardrobe change, genius.
Tamam giy giy, bir şey olmaz.
That is not useful, idiot. Took you long enough. I have places to be.
Bu nasıl tip ya? Vallahi hiç araştırmak falan da istemiyorum. Direkt yolla. Ee, sadece şu kıyafetini ver, ben bunu satayım. Yolla yallah git vallahi.
E git. Ulan bakıyor hala lum lum lum. Ah.
I'm eager to meet new people and share in the good vibes here.
Tövbe estağfurullah.